Devam ediyoruz. Ah, ne buldun? Bakayım. Aa, aa, aa. Sürpriz yumurta bir tane, bir tane alıyoruz. Seç bir tanesini, sadece bir tane alacaksın. Markete geldik biz. Sepeti alacak Fatih Selim. Alışverişi o yapacak bugün. Bakalım bizim için neler seçecekmiş.
Bir dakika babacığım bekle.
Bugünkü alışverişimizde neler varmış.
Babam ise.
Baban mı sürsün? Sen süremiyor musun? Gücün yetmiyor mu?
Hayır.
Hay Allah. Sen küçük müsün?
Hadi beraber sürelim.
Birlikte sürelim o zaman. Markette neler varmış? Mis gibi kokular geliyor. Fatih Selim, ekmek kokusu geliyor. Pasta mı pişirmişler? Biraz kek de kokusu alıyorum sanki. Ay ne kadar güzel sebzeler var burada bakın. Ne alacağız ilk önce şimdi?
Tavşanımıza yem var mı annesi?
Ah, tavşanımıza mama alalım tabii ki de.
Gel bakalım burada tavşan mama var mı?
Tavşan maması var mı? Evet.
Hmm, kuş maması var.
Bakayım.
Kanarya maması var.
Kuşlar için var ama tavşanlar için yok.
Muhabbet kuşlar için var.
Kediler için bile var.
Hav havlar için var babacığım. Bakar mısın hav hav maması?
Oy çok tatlı.
Bak burada da kedi maması var.
Evet, kediler için de var. O kocaman bir köpek.
Kocaman.
Köpek maması da var ama tavşanımıza mama getirmemişler. Hay Allah.
Gel bakalım bu tarafta vardır anne belki. Annesi.
Belki burada var mıdır? Yok, burada da yok.
Aa yok evet.
Bakalım neler bulacağız markette.
Fatih Selim bakar mısın? Hav havlar için. Bak kemik şeklinde bisküviler var.
Kemik mi? Ay çok tatlı.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Devam ediyoruz. Ah, ne buldun? Bakayım. Aa, aa, aa. Sürpriz yumurta bir tane, bir tane alıyoruz. Seç bir tanesini, sadece bir tane alacaksın.
Hayır.
Hepsini olmaz.
F bir şey var.
Yusuf'un var. Onu almamıza gerek yok. Onu annesi almış. Aa, Şimşek McQueen.
F
Gördün mü?
F F bu gato.
Doğum günü setleri. Fufu'nun yok muymuş? İçinde bak oyuncaklar var. Bir sürü istediğin oyuncağı seçebilirsin. Bunun içinde aa topaç var.
Bak bunun içinde topaç var.
Bunu alalım mı? O güzel görünüyor.
Topaç var.
Bir tanesini alacağız ama, tamam mı? Hangisini seçiyor acaba bakalım. Hangisini beğenecek benim oğlum?
Beş bu.
Tamam.
Kırmızı. İçinde nasıl oyuncak var bakayım.
Mavi topaç var.
Bakayım. Aa işte bu. Çok güzel. Bir bakayım. Diğerini alalım. Geri koyalım ama, olur mu? Şunu, şunu geri koyalım. Dur bunu sana vereyim. Sen bunu yerine koy.
Bunun içinde bir şey yok.
O ne?
Bunun içinde bir şey yok anneciğim. Bunu seçtik biz şimdi, diğerine.
O ne?
Onu geçen gün almıştık ya Hot Wheels'la aynısı. Onu koy. Onu yerine koy hadi. Bekliyorum.
Hayır bu.
Ya olmaz mı? Olur mu? Diğerini mi istiyorsun?
Tamam ikisini alsın anne. Sen de ikisini alsın. Tamam bir tane ondan bir tane.
Olmaz. Bir tane alacağız. Bunu bırakıyoruz o zaman.
Ama o topaç çok güzel. Biz gördük o topacı şimdi.
Bunu bırakıyoruz Fatih Selim.
Onu çevireceğiz böyle.
Bırakalım mı?
Hayır.
Bunu da bırakmayalım. O zaman bir şey söyleyeceğim. Başka hiçbir şey almıyoruz, tamam mı? Çikolata falan almıyoruz. Karar ver, bir tanesini alacağız.
At onu içine.
<laughs> Pompamız var evde. Var var. Çok var.
İki tane pompa var hem de.
Evet, iki tane var.
E, be, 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 bu yok.
Var anneciğim.
Babam, babam yok.
Bak ondan var bizde.
E, babam yok.
Ama suyu bitti evet. Ama ben sana evde köpüklü su yapacağım, gel. Gel gel. Hadi gidiyoruz gel.
Hadi sür bakalım arabayı.
Başka sür evet. İki tane mi? Ha, bir tane sürpriz yumurta aldık. Hadi yürü.
Aa, o onu.
Ne oldu? Onlar da hayır. Doğum gününde alacağız onlardan, tamam mı? Doğum günün geldiği zaman. Fatih Selim'in doğum gününe. Şimdi doğum günümüz gelmedi daha.
E, evlat da.
Gidiyoruz. Aa evet, o da gelsin doğum gününe, çağıralım. Ekmek almış baban.
Ekmek aldık babacığım.
Fatih Selim ekmek yiyecek misin?
Hayır.
Nereye gidiyoruz şimdi? Ne tarafa doğru?
E, kulakta.
Aa, çikolatalara gidiyoruz ama ben sana çikolata almayalım demiştim.
Çikolatalara gidiyoruz.
İki tane alırsak tek aldığın için şimdi alabilirsin. Bir tanesini bıraktı benim oğlum. Annesinin sözünü dinledi.
O onu.
Yusuf almayı unuttuk. Hep Yusuf'u düşünüyor benim oğlum. Hiç unutmuyor. Ne almak isterse ona da alıyor. Gel. Çikolatalar nerede acaba?
Uy.
Bulalım bakalım.
Popo uy uy.
Oy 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 oy.
O ne? Baba hadi.
<laughs> Kafan acıyor mu? <laughs> Dön dön dön, bu tarafa dön. Bu tarafa dön. Yanlış yere gidiyorsun. Öbür tarafa döneceksin.
Bu tarafa döneceksin. Bu tarafa.
Dön bakalım. Dön hadi. Heh. Ve gidiyoruz. Kenardan geç. <laughs> Nasıl uğraşıyor gitmeye. Ha gayret, ha gayret, hadi. Hadi oğlum. Bravo, bravo. Fatih Selim, dondurmalar acaba hala satılıyor mu? Gel bakalım dondurmalara. Aa, dondurmalar hala var. Kış geldiği halde dondurmaları kaldırmamışlar.
Bak annesi ben Fatih Selim isimle ne aldım ama.
Bakayım.
Bak annesi Fatih Selim isimle ne aldım ben ona.
Aa, boza. Çok seviyorum ben bozayı Fatih Selim. Ama şimdi dondurmalara bakacağız. Durun.
Ben hayır.
Ne kadar çok dondurma var burada.
Annesi bak ne yapıyor Fatih Selim annesi. Bakar mısın ne alıyor?
Bakayım.
Bak diyor.